Evet, merhaba arkadaşlar. Hira ve babası hangisi birbirini daha iyi tanıyor? Sorular hazır mısınız? Ama doğru cevaplar Osman Bey, Hira Hanım, başlıyoruz.
Hazırım.
Kim daha çok saçmalar? Kim daha çok saçmalar? Sen mi? <laughs> Hemen diğer soru. Kim daha dedikoducudur?
Hiç.
Hayır.
Bizim ailede dedikodu yok.
Yok, dedikodu yok. Kim daha korkak? Hira mı? <laughs> Hemen diğer soruya geçelim. Kim daha kral?
<laughs> İkimiz de kralız.
Oo, ikisi de kralız diyor.
<laughs>
Kim daha ayarsız? Aa, skor verdi.
Ayarsız.
3 puan verdi.
Evet.
Ne oluyor Sude Hanım 3 puan?
4 puan verdi hatta.
4 puan ne oluyor?
İyi tanıyorlar.
İyi tanıyorlar. Hadi bir tur daha yapıyoruz.
Hı.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Kim daha kel görünüyor?
Hiçbirimiz canım, ikimiz de saçlıyız.
Bence de. Kim daha can sıkıcı?
Can sıkıcı.
Bence baba.
Ben baba, evet. Babalar biraz can sıkıcı oluyor.
Evet, can sıkıcı. Ve kim daha popüler?
Evet.
Tabii ki Hira.
Hiranı.
Diğer soruya geçiyoruz. Kim daha gece kuşu? Evet, bence <laughs> ama Hira'yı bıraksan Hira da geç yatacak ama bakalım skorumuz
3'te yatıyorum. <laughs>
Beni bıraksanız ben sabaha kadar uyumadan dururum.
neymiş? Ama bırakmıyoruz.
Allah Allah.
9.30'da cumburlop yatak diyoruz.
Yani çocuklar mı?
Skor iyi. 5 üzerinden 4 puan aldınız. Gayet iyi, birbirinizi
Oo, çok iyi.
Söyle.
tanıyorsunuz. Hadi bir kere daha başlatalım. Evet, soruları sormaya devam ediyoruz. Kim alışverişe daha çok para harcıyor? Kim daha romantik? Kim daha kral? Kim daha realist? Yani gerçekçi demek Hira.
Benim.
Hira ile eğlence zamanı.
Uyku dansı. Hadi Hira. Hira. <laughs> Hira çok seviyor arkadaşlar. Gamonya'da uyku dansını. Evet Hira. Yo yo. Sen sözlerini ezberleyemedin mi daha? Evet bak işte. Gamonya dansında uyku dansı. Hira bayılıyor bu dansa arkadaşlar. Ve Hira böyle tak.
Bunu açacağım.
Aç kızım, ben de kardeşimle ilgileniyorum zaten.
Anne
Ne? Gamonya mı? Ah. Bakayım. Aa, Netflix'e girmiş Gamonya. Gözün aydın Hira. İnanmıyorum. Arkadaşlar Hira uzun zamandır Gamonya Gamonya deyip duruyordu. Hale bak. <laughs> Yavrum benim ya. Yüklenmiş. Netflix satın almış Gamonya'yı. Aa Hira. Herhalde uzun zamandır böyle mutlu <laughs> olmuyordun. Gamonya'nın şarkısıyla dans edip duruyordu Hira. Sonunda kavuştu. 1,5 saatlik sinema filmini izleyecek. Aman.
anne cips getireceğim.
Cips mi? Keyif mi yapacaksın? Bücür'e mi benziyor? Gamonya değil mi bu?
Anne bu Gamonya şimdi elini oraya koyacak, Gamonya dünyasına gidecek.
Ha, sanki Bücür karakterini şey yapmışlar. Gamonya ile birleştirmişler değil mi?
Bakayım cipsini aldın mı? Hadi afiyet olsun.
Özel eşyaları karıştırmak yok demedik mi?
Çok yaklaşma ama televizyona, tamam mı?
Ne özel eşyası dedi.